Evet, şu anda çok önemli bir konu. Hayatın başlangıcından itibaren beslenmeyi konuşuyor olacağız. Sorularınız varsa 0212 331 66 24 25, 0212 331 66 51 52 numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Ya da e-mail ile doktoraytu@tv360.com.tr'den. Konuklarımız çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Zermine Büyükkeçeci, hoş geldiniz. Ve uzman psikolog Özge Tonguç, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet efendim, şimdi çocuklarımız size emanet.
Evet.
Peki biz bu çocukları hakikaten hep konuşuyoruz ya, gelecekte işte şişmanlık, obezite, bütün bunlar bu ilk 0-2 yaştaki alışkanlıklarla bağlantılı mı?
Maalesef. Alışkanlıkla. Evet. Şimdi obezite ülkemizde çok arttı. İnanılmaz <clears throat> şekilde arttı. %66 oranında ve bu sadece bu ilk 0-2 yaştaki beslenmeye. Şimdi bizde bir yeni 1000 gün kuralı getirdi.
1000 gün.
1000 gün. 1000 günümüz ne? 9 ayı sizle ilgili 270 günü.
Ha, orası da var.
Orası da var. Orayı siz ayarlıyorsunuz annenin beslenme alışkanlıklarını. Doğduktan sonra da bize emanet ediyorsunuz.
730 günde size ait.
Evet, <laughs> 730 gün bize ait. Şimdi annelerin çok taktıkları bir şey var. Yedirme, yedirme, yedirme. Kimse gelip bana sormuyor. Acaba benim çocuğum zeki mi? Acaba benim çocuğum akıllı mı? Acaba şunu rahat tutuyor mu? Hareketleri iyi mi? Hayır, onu sormuyorlar. Doktor hanım ne kadar kilo almış? Doktor hanım, sadece buna endeksliyiz. Şimdi 0-6 ay, evet artık o kadar çok tartışıldı, hiç söylemeye gerek yok, anne sütü. 6. aydan sonra ek gıdaya geçiyoruz. Ek gıdayı da şu anda yeni metabolizmacılar, bu çok yeni bilgi. Kongrede şunu belirttiler. Dediler ki püreden vazgeçireceğiz. Çocuğu bırak, let feeding diye. Yani bırak ne kadar yiyecekse onu yesin diye.
Ne yiyorsa onu yesin.
Şimdi bunun nedeni de şu. Şimdi anne kaseyi alıyor, bir kaşık daha, bir kaşık daha, bir kaşık daha. Çocuk doymayı öğrenmiyor. Ama siz eğer elle yedirmeyi ona öğretirseniz ilk başlangıçtan, o zaman doymayı öğreniyor. Doymayı öğrendiği için de ne oluyor? Çocuk şişman olmuyor. Ama kaseyle peşinden koştuğumuz zaman, şu son kaşığı da bitir dediğimiz zaman çocuğun midesi büyüyor. Şimdi çocuğun mide kapasitesi 150 mililitre. Bir de takıldığımız bir nokta var. Bu çok önemli. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. 0-3 ayda, yani çocuk 23 Mart'ta doğdu. 23 Haziran'a kadar alacağı kilo haftada 150 gram ila 250 gram arası. Anne sütüyle 600 de alabilir, 1000 de alabilir. 1000. Ondan sonra 3. ayla 6. ay arası haftada 130 gram, aylık 520 gram.
6. ayla 9. ay arasında çocuğun alacağı kilo haftada 85 gram, bu aylık 340 grama denk geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bunların hiçbiri bizim aklımızda kalmadı bu rakamlar. Siz çok güzel, tabii bunlar sizin konunuz ama bizim aklımızda şu kaldı.
Evet. Hı.
Şu son kaşığı da ye, yavrum bu da kalmasın bunu da ye.
Nasıl?
Ya da her şeyi püre yapıp böyle iyice çekirdeksiz, şeysiz, lifsiz iyice bir hale getirip hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum dedikçe galiba çocuklar, şimdi onu psikologumuza soracağım. Galiba çocuklar şunu öğrenmiyor. Kendi karar vermiyor, robot gibi oluyor.
Evet.
Aç ağzını ye, aç ağzını ye.
Yani niye?
Yani onun tek görevi ağzını açmak. Çünkü açmazsa anne zaten sokuşturuyor onu. Yani bu hakikaten doğru bir şey olamaz diye düşünüyorum, değil mi? İnsan şeyine aykırı.
Kesinlikle şöyle, biz çocuklara aslında doygunluk hissini öğretmiyoruz. Yani doyuyor muyum, aç mıyım bunu öğretmiyoruz. Hatta o son kaşık bitince sen daha doymadın bir kaşık daha al diye zorlarız çocuğu. Aslında önemli olan beslenmede çocuğun bu hissi öğrenebilmesi. O yüzden de ne kadar yiyebiliyorsa o kadar ve alternatif sunmamak çocuğa. Hani sen bunu yemedin, arkasından hadi bunu getirelim, sevdiği bir şeyi verelim.
Aa çok, evet.
Bu da çok doğru bir davranış değil. Yine her tür çeşitli beslenmeyi biraz engelleyen bir davranış.
Benim bütün çocukluğum tabağımda kalanlara ağlayarak geçti. Onlar benim arkamdan ağladı, ben onlara ağladım. Yani hakikaten bütün çocukluğum böyle hicran içinde geçti ama bir telefonumuz var, müsaade ederseniz. Ayşe Koca bizi arıyor Kahramanmaraş'ta. Günaydın efendim.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Aytuğ Bey, benim 6 aylık bebeğim var, Nazlı isminde.
Allah bağışlasın, ne güzel.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim. 20 Kasım'da doğmuştu.
Evet.
Şu anda 7 kilo 200 gram. Ama şu an anne sütüyle besleyemiyorum ben. Bu ana kadar besledim, şöyle besledim. Sadece tek göğsümü emzirebiliyorum. Diğer göğsümde bir sorun oluştu gebelik esnasında.
Evet.
O yüzden sütüm kesildi.
Hı.
Sadece tek göğsümle beslediğim için şu an o da yetersiz oluyor. Yani doymadığını hissediyorum, doymuyor da. Şu an biberonla uğraştım. Hani biberonla beslemeye uğraştım. Ama onu da yapamadım. Almıyor daha doğrusu biberonu. Şu an nasıl besleyebilirim, ne verebilirim onu soracaktım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Analı babalı büyütün diyoruz ve hemen Zermin Hoca'ya sizin sorunuzu iletiyoruz.
Şimdi biberonla besleyemiyorsunuz. Zaten biberonla şu saatten sonra beslemeyin. 20 Mayıs'ta sizin 6. ayınız doluyor. Şu anda hemen sebzeye başlayabilirsiniz. Sebzeye nasıl başlayacaksınız? Sadece havuç, patates, pirinç koyacaksınız. Küçücük bir patates, küçücük bir havuç, küçücük. Bunu alacaksınız. Ortadan ikiye böleceksiniz. Ortadan ikiye böldükten sonra böldüğünüz patates ve havucu iyice püre haline getireceksiniz. Zeytinyağı koyacaksınız çünkü kalsiyum sabuncukları oluşuyor.
Kabız olabilir. Zeytinyağını mutlaka koyun ve sızma zeytinyağı kullanıyorsunuz. Onu püre halinde yediriyorsunuz. Geri kalan hani yarım ayırdınız ya, onu elinizle alıyorsunuz minik minik, çimdik çimdik bebeğin ağzına veriyorsunuz. Şimdi püreyi tamamen hepsini bitirmesi önemli değil. Bir de lütfen aç olmasına dikkat edin. Yani bu sebze püresini verirken 3 saat açlığı olacak. Onun arkasından hep aralara 3 saat koyarak mesela meyveyi yine elinizle verebilirsiniz. Şeyi aldın, armutu aldın şurada mesela ortadan ikiye böldün. İçine alıp böyle minik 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 vereceksiniz.
Evet, bence çok güzel bir tarif oldu ama galiba burada önemli olan aslında püre kısmı doyuruyor ama bir yandan da ağzında yemeği öğreniyor değil mi bebek?
Püre az öğrenecek. Evet, pürtüklü yemeği öğrenecek, sindirmeyi, çiğneme kaslarını kullanacak bebek.
Kullanacak. Evet Ayşe Hanım, galiba sorunuza cevap oldu. İnşallah bu yöntemle hem bebeğinizin kilosu istediğiniz yere gelir hem de hocamızın dediği gibi yemeği öğrenir, kendi kendine yemeye devam eder.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için.
Teşekkür ederim Aytuğ Bey. Bir de Aytuğ Bey şunu soracaktım.
Buyurun.
7 kilo 250 gram demiştim kilosu.
Tabii.
Normal mi? Hani zayıf mı?
Kilosu normal, normal.
Matematikçi hocamız o söyleyecek şimdi.
Evet, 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 çok normal. Hiç merak etmeyin. Çok güzel.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler.
Hemen burada sorumuz var. Onu alalım.
Merhaba.
Merhaba.
Benim 1 yaşında torunum var. Sürekli yemek istiyor. Yani devamlı yemek istiyor. Ne önlem alabiliriz acaba?
Vallahi annelerin bayıldığı çocuk tipi.
Aynen, bayılıyorlardır.
Devamlı yemek istiyor.
Sürekli, evet.
Ama ne yemek istiyor?
Ama ne yemek istiyor?
Birazcık o da önemli.
Yani abur cubur eline ne verirsen yemek istiyor ya da onu istiyorum falan diye göstererek istiyor.
Şimdi bir kere sürekli yemek istiyorsa bir kere onu oyalayacaksınız. Yani bir kural var.
Evet.
Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, akşam yemeği.
Evet.
Sofraya birlikte oturacaksınız. Sürekli yemek istiyorsa onun önüne siz koyacaksınız. İşte köfteyi dörde böldünüz.
Hı hı.
Ondan sonra diyelim ki haşlanmış patates var, onu dörde böldünüz. Onu orada yiyecek. Sürekli yemek isteyen bir çocuğa eğer sürekli yedirirseniz bir, midesini genişletirsiniz.
Evet.
İkisi, bu çocuk şu anda 1 yaşında bakın.
1 yaşında.
2 yaşında olduğunda biraz önce biyokimyacı uzman arkadaşımın dediği gibi kapıyı, buzdolabının kapağını açacak.
Hı hı.
Oradaki çikolatayı, sarelleyi, Nutella'yı hepsini alacak.
Hop hop hop, isimleri ver, marka vermeyelim.
Ama pardon, çok özür dilerim, özür dilerim.
Televizyondayız.
Oradaki kakaolu şeyleri yiyecek.
Evet.
Şimdi bunun için siz ona bir disiplinize edeceksiniz. Bir kere hep birlikte oturulacak. Önüne konulanı bitirdi mi? Ondan sonra eğer sürekli yine yemek istiyorsa siz şunu yapıyorsunuz. Ekmek istiyor, ekmeği veriyorsunuz. Zeytin istiyor.
Evet.
Öyle yapmayın.
İstedikçe veriyoruz.
İstediğini vermeyin.
<laughs>
Birlikte oturun. O disiplinize olur mutlaka.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Özge Hanım, bu arada size şunu sorayım. Bir çocuk hangi aydan sonra eğitilebilir?
Özellikle yemek konusunda.
Yemek yemek için.
Aslında Zermine Hanım da demin söylediği gibi bebeklikten bile başlayabilir bu ama bir çocuğun kendi yemeğini yemesi 2 <clears throat> yaşında başlayabilir. Biraz biraz destekleyerek kendi başına yemeğini yer ama artık 3 yaşında bir çocuğu kendisine emanet ediyoruz. Bu otonomiyi sağlaması gerekiyor kendi başına yemeğini yemesi için.
3 yaşında artık tamamen o kendi yemeğini siz bölüp koyduğunuzda kendi çatalı kaşığıyla bunu yiyebiliyor olması lazım.
Evet. Evet, masaya. Evet, evet. Diğer aile bireyleriyle birlikte masaya oturup aileyle birlikte yemek yemek de çok önemli.
Bu da önemli bir şey değil mi?
Tabii ki sosyal öğrenme yoluyla çocuk anne babasını da taklit eder. Neleri yer, neleri yemez. O yüzden şunu da altını çizmek gerekiyor. Yani sizler yemediğiniz bir şeyi çocuğu yemesi için zorlayamazsınız. Ya da yediğiniz abur cuburları da çocuğa yasaklayamazsınız. O anlamda demin söylediğiniz gibi hani evden de abur cuburları çıkartmak gerekiyor.
Yani masamızı da ona göre kurmak lazım.
Evet, evet.
Masada biz tatlıları matlıları yerken çocuğa al sen bu şeyi, sebze suyunu bilmem sebzeyi
Evet.
Ne işi yok.
ye demek olmuyor. Çünkü
Evet.
Olmuyor.
onun da gözü onlara gidiyor.
Ya da asitli sıvıları tüketirken çocuğa bu sağlığa zararlı sen içme demek de doğru değil yine.
Evet.
O büyükler için sen onu içme
Doğru.
Evet.
dememek lazım yani.
Bir de etiketleyince de çocuklarda daha fazla ilgi uyandırıyor. O sebeple yemekleri aslında işte bu iyidir, sağlığa zararlıdır, bu kötüdür falan diye etiketlemek gerekiyor.
Peki bir sorumuz daha var, onu da alalım.
Benim de 2 yaşında torunum var. Tam tersine biz de yemek yediremiyoruz. Kızım da çok üzülüyor. İki ağzına atıyoruz iki kaşık. Üçüncü kaşıkta kapatıyor ağzını, kilitliyor. Çok akıllı, açmıyor ağzını.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Anne sütü devam ediyor mu ki?
Evet, devam et.
Şimdi tam 2 yaşında mı?
20 aylık, 2 yaşına gelecek.
20 aylık. Şimdi anne <clears throat> sütü 1 yaşından sonra anne sütünü alan bebekler anne sütündeki yağ oranı çok artıyor 1 yaşından sonra. Ve o onu tok tutuyor ve kalorisini verdiği için bir de gece boyunca emiyor, uyumuyor. Anne sütü alanlar öyle bir alışkanlık var.
Aynen, aynen.
Anneler memelerini açık bırakıyorlar. Çocuklar da gelip onları emiyor uyusun diye. Bu nedenden dolayı anne sütü aldığı için bir kere o bir iştahsızlığı var. Fakat lütfen şunu yapsın. Anne çalışıyor mu anne?
Hayır, çalışmıyor.
Ha, ev hanımıysa şunu yapıyor. Sabah uyanıyorlar. Gece boyunca emzirdiği için ben biliyorum, çok iyi biliyorum. Gece boyu sabah kahvaltısı yapmaz.
11'de uyanıyor sabah <laughs> zaten 11.
Ha, sabah 11'de uyandı. O zaman sabah 11'de uyandıysa kahvaltı faslını bir geçiyorlar. Direkt olarak öğlen yemeğine birlikte oturuyorlar. Mesela bir köfteyi minik minik yapsın, önüne koysun. Bir tanesini annesi çatalla veriyor, plastik çatalla. Bir tanesi onun elini götürüyor, öğretiyor. Şimdi ben Özge'ye katılıyorum. Diyor ki 3 yaşından sonra kendi kendine yemek yemeyi öğretilebilir. Ama şu anda biz 6 <coughs> aydan itibaren oturdu, mama oturdu. Elini ağzına götürmeyi öğrendiği andan itibaren öğretebiliriz. Bu Türk annelerine çok ters ama bunu yapmak zorundayız. İşte
Veriyor eline, oturtuyor dediğin gibi mama sandalyesine, her şeyini veriyor.
mama sandalyesine aynı hizada olacak, yüz yüze bakacaklar, birbirlerine çok yakın olacaklar, aynı anda yemek yiyecekler. Anne çorba yiyorsa çocuk da çorba yiyecek.
Çocuğa ne vermek istiyorsa anne onu yemek zorunda. Yani mesela sabah kahvaltısında 3 küp peynir verdi. İşte yumurtayı ortadan 4'e böldü diyelim. Anne de aynısını yiyecek. Akşam yemeğinde baba, hepsi aynısını yiyecek. Bir de ben size şunu söyleyeyim.
Ne yaptınız ya? Mahvettiniz bizi. <laughs> Bütün gün çocuğun yediğini mi yiyeceğiz? Yani nasıl yapacağız bunu?
<laughs> Yani evde pişen yemek diyeyim ben.
Ha, evde pişen yemek yani dörde böldük yumurtayı falan.
Evet. Yemek, evet.
Hani benim de küçük kızım var. Yani hakikaten şimdi çok şükür o yiyor da ama gerçekten şimdi şu hep sorulan soru. Bu çocuk yemiyor. Ama çocuk yemiyor yemiyor diyen annelerin çocukları %99 büyüme eğrileri normal, kilo alımları normal, her şeyleri normal.
Yemiyor değil. Bunları normal.
Onlar hala yemiyor diye çırpınıyorlar.
Evet.
Şimdi ben hep bunu telkin ediyorum evde de. Yani sonuçta genellikle bunu da zaten anneanneler, babaanneler biraz kafaya takıyor.
Aynen.
<laughs> Yani ya bu çocuk yemiyor yemiyor da bu çocuk nasıl büyüyor?
Evet.
Büyüyor, normal büyüyor.
Bir.
Doktoruna gidiyor, ayda bir gidiyor ilk sene.
İşte.
Zaten bakıyor her şey normal, her şey normal diyor. Daha ne yesin? Değil mi? Ya bu bizim için bir...
Aynen. Aynen Aytuğ Bey'in dediği gibi. Gelişimi de güzel. Akıllı da maşallah. Turuncu rengi bile tanıyor yani. Turuncu
Ya şimdi
Peki de
olduğunu da söylüyor.
bir şey
derdiniz ne? Niye hala yedirmeye...
Ama hiçbir şey yemiyor gerçekten. Gözümüz önünde yemiyor.
Havayla mı besleniyor bu böyle hava soğutmalı motor yok yani.
bakın sizin pardon özür dilerim.
Estağfurullah, buyurun.
Sizin yemiyor dediğiniz ne biliyor musunuz? Siz kendinize göre düşünüyorsunuz. Sizin mide kapasiteniz 500 mililitreye kadar alıyor. Çocuğunki 150 mililitre. Bakın ben size bir öğlen menüsü söyleyeyim mi çocuğun? Bir tane köfte sadece böyle. İçinde proteini var, 9 gram yeterli. Bir çorba kaşığı dolusu çorba, 2 kaşık. 2 tane de diyelim ki domates, küçük şeri domates. Bu bir öğlen yemeğidir. Siz diyorsunuz hayır 2 köfte. Yani ben bir köfteyle doymam, 2 kaşık çorbayla doymam, domatesle de tamam çocuk iştahsız oluyor. Bu kadar, öyle değil mi? Bir de bana ne diyorlar Özgeciğim, söyler misin?
Aynen öyle.
Okulda çocuklar yemek yiyor. Niye yiyor okulda çocuklar yemek? Bir anlat.
Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. En çok gözlemlediğim ve deneyimlediğim şey, anne neyde kaygılanıyorsa, yani uykusuyla mı, yemek yemesiyle mi, çocuk oradan problem yaşamaya başlıyor. Özellikle yemek dediğiniz ya, direnç gösteriyor. Muhtemelen anne bu kaygısını da çocuğa yansıtıyor ve bir çatışma haline dönüyor. Aslında beslenme insanın temel ihtiyacı ve çocuğun bunu görmesi gerekiyor, bunu bilmesi gerekiyor. Orada eğer kaygılar, duygular giriyorsa işin içine, çatışmalar da kaçınılmaz oluyor.
Yani anne üstüne düştükçe aslında o sorun haline gelmeye başlıyor galiba.
Evet. Evet, evet.
Kendi haline bıraktığında o sorun da kendiliğinden ortadan kalkıyor.
Evet.
Peki şimdi demin siz bir sürü gramlar söylediniz bize.
Hayır, ben onu şunun için söyledim. Matematiksel olarak akıllarında kalmasın. Beklenti 1 kilo hep. 1 kilo değil.
Evet, işte onu söyleyeceğim şimdi. Çocuk doğdu, bize şunu söyler misiniz? Çocuk doğdu. Genellikle bir çocuklar işte 3 kilo ile 3,5 kilo arasında bir şey doğuyor. Diyelim ki 3 kilo doğdu bu çocuk.
Bir yaşında kaç kilo olması lazım?
Şimdi bir yaşında eski şeye göre doğum ağırlığının 3 katına ulaşması gerekiyor.
9 kilo olması lazım.
9 kilo. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. 3 kilo doğdu ya, hani çıkarken bir ağırlığının %2'sini biz çocuk hekimleri kaybettiği <clears throat> kilodan ağırlığını alıyoruz.
Hastaneden çıkarkenki kilosundan alıyoruz.
Çıkarken kilosundan 6 kilo alacak veya 5,5 kilo alacak. Şimdi çocuk 3 kilo doğdu, 6 kilo aldıysa 9 kilo. Ama bu 8,5'sa 1 yaşında o da normal.
2 yaşında kaç kilo olacak?
Yılda 2 kilo alacak. Diyelim ki 1 yaşında 9 kilo, 2 yaşına geldiğinde 11 kilo.
Ha, şimdi burası çok önemli. Neden önemli? Çünkü çocuk ilk yaşında kiloları hızlı hızlı alıyor. Yani doğuyor, birinci yaşın sonunda neredeyse 3 katına çıkıyor.
Evet. Evet.
Sonra ikinci yaşa geldiğinde, yani 1 yaşla 2 yaş arasında bir yılda 2 kilo alması gerekiyor. Ama ilk sene aldı ya kiloları. İkinci sene artık kilo almıyor bu çocuk. Şimdi bu problem başlıyor.
Evet.
Galiba bu bilgilerin sahibi olmamız lazım. Yani çocuğun ikinci yaşında sadece 2 kilo alması zaten yeterli o çocuk için.
Evet.
Bu ne demektir? 12 aya bölerseniz ayda 150-200 gram civarında bir kilo eder.
Evet, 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 evet. 120 ile 150 gram arası. Yılda 2 kilo alacak. Yani 2'den 3'e geçerken, 3'ten 4'e geçerken, 4'ten 5'e geçerken Aytuğ hocamın dediği gibi bir insan iki kez hızlı büyür. Bir ergenlik döneminde çok hızlı büyüyor. O sene 6-7 kilo alabilir, boyu uzar. Bir de 0-12 ay arasında.
Evet, yani bunların farkında olmak lazım ki bu çocuk yemiyor, beslenmiyor. Peki çocukluktaki hangi alışkanlıklar gelecekte bu insanlar için sorun yaratıyor? Yani bizim bugünkü bazı oburluklarımız acaba çocukluktan mı geliyor?
Evet, otoriteye boyun eğmeyi de söylersen, o hani ısrar ve şeyde
Evet. <laughs> Evet, yani eğer anne baskılıyorsa çocuk, anne otorite figürüyse ve çocuk buna boyun eğmeye alışıyorsa gelecekte de biraz daha boyun eğen bir yetişkin haline gelebilir. Onun dışında eğer yemekle ödüllendirilip cezalandırılıyorsa biz yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Bu yetişkinler beslenme bozukluğu yaşamakta biraz daha yatkınlık gösterebiliyorlar. Yani işte sen biraz sakin ol, sessiz ol, sana çikolata vereceğim şimdi. Çocuğu ödüllendiriyorsunuz ya da yemeğini bitir, sana çikolata vereceğim. Şimdi bir kere çikolatayı oraya ödül olarak koyduğunuz zaman demek ki çikolata güzel bir şey ama bu yemeği yemem için de ödül olarak kullanılması gerekiyor. Demek ki yemek yenmez.
Yani bu yemek yoksa yenmez.
yenmez.
O yüzden evet, ya da bir
Çikolata olmasa bu yemek yenmez yani.
Evet, çok güzel, evet.
şekerleme ya da güzel bir şey olması gerekiyor. Bunlar önemli. Ve tabii ki de yine zamanın ruhunda televizyon, iPad'ler ve bu
Ay.
Marka söylemeyelim.
ekranlar.
<laughs>
<laughs> Ekranlar. Bütün bu ekranların karşısında yemek yemeye alışan çocuklar. Çünkü çocuk direnç gösterince anne baba oraya yöneliyor ve daha sonra obeziteyi tetiklediğini biliyoruz. Çünkü çocuğun sadece ağzına akıtılmış oluyor Televizyonda yemek yediğinde.
Evet. Peki son soru, son bir dakikamız çünkü. Okulda niye yiyor çocuklar da anneden yemiyor?
Çünkü okulda baskı yok. Sosyal ortam var. Ayşe yiyor, Zeynep de yemeli. O yiyor, bu da. Bir de okulda ne yapıyorlar? Menüyü az koyuyorlar işte. O tabağı bitirmeyi öğretiyorlar. Biz tabağı bitirmeyi öğretebilmemiz için az menü koymamız lazım. Yani bir tane köfte yeterli. Gerek yok. Gerek yok.
Evet. Yani çocuklarınızı kaşık kaşık yedirmenizin gereği yok. Onların mideleri küçücük diyor. Çocuk hastalıkları uzmanı Doktor Zermine Büyükkeçeci ve uzman psikolog Özge Tonguç. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın, beraber kapatalım programı. Efendim şimdi çocuklarınızdan başlayalım. Bugün bakın konuştuk. Çocuklukta, büyüklükte yemek, safra kesesi hep bu can hakikaten boğazdan geliyor, boğazdan da gidiyor günümüzde. Onun için çok dikkatli olmak lazım. 0-2 yaş çocukları hamilelikle beraber 270 gün oradan, 730 gün buradan, 1000 gün hayatımızın belki de en önemli zamanı. Evet. Lütfen anneler olarak, ebeveynler olarak bu döneme çok dikkat edelim. Galiba benim anladığımda en önemli şey bilgili olmak diyoruz ve sağlıkla kalın. Yarın sabah 360 ekranlarında buluşmak üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.